İyi ki doğdun Fatih.
Kalk ayağa oğlum.
İyi ki doğdun Fatih.
Şunu göster, şunu çek. Kıpırdatmadan.
Bak ne var pastanın üstünde, ne var? Ne var?
Ne bu?
Scooby-Doo.
Ne? İsmi ne onun?
Hesap çekeyim mi?
Scooby. Üfle bakayım hadi.
Hadi üfle.
Videoda mı?
Tamam dur. Dur, dur abi abi şunları da yaksın dur. Abi onları da yaksın dur. Kevser düzgün çek ha. Yamuk yumuk çekme.
Fotoğraf çekmiyorum ki, video.
Hadi.
Doğdum Fatih.
Yanar al.
Bunlar üflenmez bunlar.
Hadi üfle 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 üfle. Aferin sana. Elini sakın sürme ama.
Onları elleme, onlar yansınlar, onlar sönmezler. Elleme, elin yanar.
Hadi şimdi alkış yap kendine.
Kendini al.
Bak hediyelerini al şimdi, hediyelerini aç bakayım hadi.
Oo. Hemen tepki veriyor. Oo. Oğlum yanarsın.
Esra abla.
Fatih.
Hadi.